Merhaba sevgili aday öğrenciler. Büyük ölçüde teknoloji ve değer yaratan yenilikçi yaklaşım temeline dayalı dördüncü nesil üniversitelerin tüm özelliklerini taşıyan üniversitemiz bu yönde gerekli hazırlıkları yaparak tüm altyapıyı hazırlamıştır. Bu bağlamda tıp fakültemiz de sağlık sektöründeki teknolojiye ve yenilikçiye dayalı bu yeni düzene uyum sağlayıcı bir vizyona ve misyona sahiptir. Tıptaki bu yenilikçi yaklaşımları dikkate alan fakültemiz, öğrencilerin ufuklarını açarak teknolojinin geleceğin tıbbına uyarlanması konusunda gerekli yeni bilgiler edinmelerinde etkin bir rol oynamayı hedeflemektedir. Ek olarak öğrencilerimizin endüstrinin çeşitli sektörleriyle kurulacak olan bilimsel ilişkilerde aktif rol oynamasında da önem vermektedir. Bu bağlamda örneğin kurulmuş olan İlaç Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü'nde öğrencilerimiz kazandıkları bilgileri kullanarak projeler geliştirecekler ve aynı zamanda ilaç sektörünün temsilcileriyle de bir araya gelme olanağını elde edeceklerdir. Fakültemizde eğitim İngilizce ve Türkçe iki ayrı ve paralel program halinde yürütülmektedir. Ve aynı zamanda gelişmiş çoğu tıp fakültelerinde olduğu gibi entegre bir sistem uygulanmaktadır. Üstün nitelikli ve etik değerlere önem veren hekimleri yetiştirmeyi amaçlayan fakültemiz kuruluşundan itibaren bunu sağlayacak tüm donanıma sahiptir. Eğitim ve öğretim dördüncü nesil bir yüksek öğretim kurumuna uygun şekilde tasarlanmış ve yapılmış yeni modern binalarda sürdürülmektedir. Bu binalarda öğrencilerimizin dersleri rahat şekilde izleyebilecekleri genişlikte ve gerekli donanıma sahip derslikler bulunmaktadır. Aynı zamanda uygulamalara birebir katılacakları ve tüm yeni teknikleri uygulayabilecekleri gerekli donanımın bulunduğu laboratuvarlara sahiptir. Dünyanın her yerindeki bilgi kaynaklarına kolaylıkla erişimi sağlayacak yeterli ve gelişmiş bir teknolojik altyapı bulunmaktadır. Öğrencilerimiz tüm bu olanaklardan yararlanarak ve daha da önemlisi temel ve klinik tıbbın tüm alanlarında çok deneyimli ve saygın bir akademik kadronun onlara sağlayacağı en güncel ve doyurucu bilgilerle donanmaktadırlar. Bunlara ek olarak öğrencilerimize bütün öğretimleri boyunca sosyal, kültürel ve sanatsal etkinlikler yapmalarında da büyük olanaklar sağlanmaktadır. Sonuç olarak İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin Tıp Fakültesini seçtiğinizde modern bir donanıma ve tüm olanaklara sahip binalarda, çok deneyimli bir akademik kadronun önderliğinde ve de öğrencileriyle sıkı işbirliği yapan ve onların görüşlerine büyük önem veren güler yüzlü bir yönetimle eğitim ve öğretiminizi sürdüreceksiniz. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Aradığın her şey bu üniversitede var.